Selamun aleyküm, ben Gazi Osman Paşa'dan İsmet. Mevzuda derin anladın mı? Dinlemekte size kısmet. Tevellüt yetmiş doksanda babamı kestim, iyi mi? İşimiz tezgah ve dümen, kafamız matiz, iyi mi?
Benim karıyı pandikleyen hangini? Bizi zamanı. İşte İsmet abiniz de buraya yargı dağıtmaya geldik. İler buranın sütlacı benim, çok zıplamayın ha. Sütlaçlar biziz ha.
Ananızı bile sikeriz gençler.
Ne yapıyorsun İsmet abi? Sütlaçlara anne sütü dersin.
Delirttiniz lan bizi, delirttiniz lan. Ve anne sütü dersi şimdi. Ananızı önce kavraya kavraya, Red Bull içire içire, ayran döke döke, şalgamla biçe biçe. Sonra da sike sike öldüreyim.
Yalnız abi biz sütlaçlar güçlüyüzdür ha.
Amına kodumun sütlaçları, ben sizin babanızım babanız.
Kanki bu amına kodumun kuru kemiğine iyi bir ders vermemiz lazım. Demek benim karıyı pandikleyenler bunlar.
Delirttiniz lan beni. Delirttiniz lan.
Benim bu sütlaçların anasını sikmem gerek. Hmm, elimdekini bunların götlerine sokarsam büyük ihtimal uzaya fişekleyebilirim.
Gençler, yengeme pandik attınız ama yine anlaşabiliriz.
Biz yavşaklarla anlaşmayız.
Yavşak siksin anneni orospu çocuğu.
Sütüm annemden, büyümesi benden.
Çok güçlüyüz anne sütünden. Sizi sütlaçtan ayran yapmazsam benim adım da Skeletor değil amını siktiklerim. Son anne bükücü benim dayımın kızı. Korkun amına koduklarım.
Bir sikimeletorunun skeletorundan korkacak değiliz Skeletor. Hey Skeletor, anne sütü iç, beyin yapar.
Sana lazım orospu çocuğu.
Arkadaşım ha sen.
He, ben orospu çocuğu.
Gençler, kart çalmak yasak değil ama yakalarsam ananızı sikerim. Çalmazsam orospu çocuğuyum. <laughs> Koşun koşun, karısını kondikledim geri döndü.
İsmet neredesin? Ağzına versem yer misin? İsmet anneni siksin orospu çocuğu. Aa!
Gençler, İsmet anne, Rıfkı'nın annesini sikti.
Siz benim karımı gondiklemek he? Ananızı siktim çocukları. İsmet abinize selam deyin orospu çocukları. Annenizi sarma makinesine koyup sarıp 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 amına koyayım sarıp sarıp.
İsmet abi karın çok güzeldi. Gondiklemeden duramazdık abi, yapma.
Demek sizdiniz ha orospu çocukları.
Bilmiyormuş gibi konuşma abi. Özür dilerim abi. Vallahi özür dilerim abi.
Seni gidi Gondik İsmet ve arkadaşı ve yağcısı ve yaveri ve orospu çocuğusun.
Sana anne sütünün faydalarını öğretmek isterdim ama buna vaktim yok.